Bu nakil işlemi çok önemli Levent. Yukarıdan kesin talimat var, bir aksilik çıkmasını istemiyorlar. Bu elmasların güvenli bir şekilde yerine ulaştığından emin olmamız gerek. Yoksa biterim.
Amirim nasıl bir aksilik çıkabilir ki? Biz profesyoneliz.
Ne diyorsun lan? Ne diyor? Adamlar bu elmasları önceden çalmadı mı? Çaldılar. Yine çalamazlar mı?
Merak etmeyin amirim, kuş uçurtmayız, kuş.
O nakilde biz de olacağız.
Tabii.
Aa Zehra, hoş geldin.
Hoş bulduk enişte. Merhaba.
Otursana.
Müsait miydin?
Müsaitim, müsaitim.
Hoş geldin Zehra Hanım. Amirim ben çıkıyorum o zaman.
Tamam.
Bu da ne komik adam ya.
Merhabalar Selin Hanım.
Merhaba.
Sanırım Zehra Hanım'ı bekliyorsunuz ama dışarısı çok soğuk. Buyurun içeride bekleyin.
Ha yok, onu beklemiyorum. Yani biz beraber geldik zaten. Ben seni bekliyordum.
Ya Selin Hanım ben farkında olmadan yine sizi üzecek bir şey mi yaptım? Çok özür dilerim.
Hayır tabii ki şapşal. O günkü olaydan sonra teşekkür etmek için geldim.
O gün... Ha ormandaki. <laughs> Benim için çok önemsiz mevzular onlar Selin Hanım.
Önemsiz olur mu canım? Yani kendini benim için siper ettin. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ya Selin Hanım o kadar incesiniz ki ben neredeyse kendimi komplimanlarınız karşısında önemli birisi gibi hissedeceğim.
Öylesin zaten.
Bir dakika. Bana mı dediniz onu?
Evet. Yani son olaydan sonra benim için gerçekten çok önemlisin. Bunu senin için aldım.
Hediye. Bana mı aldınız bunu?
Her şey için teşekkür ederim Levent'ciğim. Levent iyi misin?
İyiyim, iyiyim Selin Hanım. Dışarıya çıktım. Oksijen fazla geldi herhalde. Göğnüm bulandı. Ben yüzümü uzun bir süre yıkamayacağım. <laughs> Ah.
Enişte, ben nikaha gelemeyeceksin diye çok üzülüyorum.
Ya üzülme Zehracığım. Yani senin bir suçun olmadığını biliyorum ben.
Enişte, diyorum ki acaba kılık mı değiştirip gelsen?
Kılık değiştirmek mi?
Dedem tanımaz seni o zaman. Hadi enişte ya, lütfen çok istiyorum gelmeni.
Ya tamam, bakarız.
Hii, tamam dedin, eniştem benim, canım benim. Çok teşekkür ederim.
Ya dur hemen sevinme ya. Bakarız dedim ben.
Ya enişte, Çok istiyorum diyorum. Hem ablam da çok sevinecek.
Kılık değiştirmeme mi?
Enişte, tabii ki kılık değiştirmene değil. Seni gördüğüne.
Ya nereden biliyorsun ki?
Bilirim ben, ablam o benim.
Bir türlü anlamıyorum yani kendimi anlatamıyorum ona. Yani benim onu aldattığımı nasıl düşünebilir ki? Aklım almıyor.
Enişte bu ara hamile ya, çok duygusal.
Ama anlatamıyorum işte kendimi. Anlatamıyorum. Önceden de kertenkelenin peşine düştüm diye beni suçluyordu. E ne yapayım, benim işim bu. Tabii ki suçların peşine düşeceğim. Değil mi yani?
Tüh.
Ya neyse. Şimdi bunlarla canını sıkmayayım. Tamam, tamam. Belki kılık değiştirip gelirim.
Ya enişte bir tanesin sen, çok teşekkür ederim.
Ama bak belki diyorum ha.
Tamam, gelirsin sen.
Ya bakacağız.
Kalpli anahtar. Gerçekten çok incesiniz. Çok manidar bir hediye. Zehra Hanım da bayağı kaldı içeride değil mi?
Evet.
Ya ne salaksın Levent. Kız sana hediye getirmiş, seni önemsediğini söylemiş. Şimdi senden bir hareket bekliyor. Senin ettiğin lafa bak. Zehra Hanım bayağı kaldı içeride. O görmüyor sanki. Ki ben söylediğinizi tam olarak anlamadım.
Neyi anlamadım?
Ya ben Zehra Hanım içeride dedim ya, siz o arada bir şey söylediniz, onu anlayamadım pek.
Canım anlaşılmayacak bir şey yok ki. Evet dedim. Zehra Ünsal abiyi nikaha davet etti.
Nikah? Aa, tekrardan gün mü alındı?
Evet, yarın akşam. Ama bu sefer malikanede olacak.
Ya çok sevindim. Allah mesut etsin Selin Hanım.
Amin.
Aslında Zehra Hanım için çok sevindim. Yani artık onun da bir yuvası olacak. Kocası, çocuklarıyla mutlu, mesut bir hayat. Ne güzel.
Ya ne demezsin.
Ya. Acaba siz de evlenmek istiyor musunuz Selin Hanım?
Ben mi?
Evet siz.
Levent sen de ne kadar tuhaf sorular soruyorsun.
Ama ben yine de sorumun cevabını alamadım Selin Hanım. Yani.
Ya tabii ki canım, yani her genç kız gibi ben de evlenip yuva kurmak isterim tabii ki.
Yuva kurmayı istiyor. Acaba evlenme teklif etmemi mi bekliyor?
Yani sonuçta o beyaz gelinliği giymek her genç kız gibi benim de hayalim.
Eminim ki o beyaz gelinlik size çok yakışacak Selin Hanım. Kuğu gibi olacaksınız, kuğu gibi. Maşallah.
Teşekkür ederim Levent. Tabii önce bir aday bulmak gerekiyor.
Tabii, tabii. Doğru. Çok doğru. İlla ki. Kız resmen gözümün içine baka baka bir aday lazım diyor. Evet, evet. Kesinlikle teklif bekliyor. Selin Hanım, yalnız benim annem babam çok uzaktalar, köydeler ve çok yaşlılar. Buraya gelmeleri çok zor olur.
Niçin?
Şu isteme mevzuyla ilgili söylüyorum.
İsteme mevzu.
Yani şimdi biz geleneklerine, göreneklerine bağlı bir aileyiz. Yani bizde kızı büyükler ister. Ben tek başıma isteyemem ki.
Ha sen kız istemekten bahsediyorsun. Tamam tamam.
Seni gidi seni, kendisini isteyeceğimi bildiği halde nasıl da anlamazdan geliyor ya.
Neyse canım yani her şey yoluna girsin halledersin.
Aslında Selin Hanım, ben bu muhabbeti çok da fazla uzatmak istemiyorum. Yani bugünkü konuşmadan sonra bu isteme mevzunu aradan çıkartmak istiyorum.
Ha bunun hayatında biri var galiba. Yani baksana konuşma dediğine göre. Evlilik teklifi falan etti galiba. Yani haklısın tabii. Yani iki tarafta karar verdiyse bence uzatmanın hiçbir anlamı yok.
Tabii canım, iki tarafta kararını vermiş zaten. Ama diyorum ki bu anne baba meselesini nasıl halledeceğiz?
Levent üzme kendini. Yani tek başına istemeye gidersin ne olacak ki?
Tek başına mı? Yani tek başına istemeye gitsem kızı, kız buna üzülmez mi?
Yo. Yani niye üzülsün ki?
Ya bu kız benden hevesli evlenmeye. Selin Hanım, o zaman vakit kaybetmeyelim, ben yarın geleyim.
Anlamadım nereye? Yani nikaha mı geleceksiniz?
<laughs> Yani hızlı olalım dediysek o kadar da değil Selin Hanım.
Ha yarın geleceğim deyince ben de Zehra'nın nikahından bahsediyorsun sandım.
Ha yok, <laughs> olur mu öyle şey? Aa Zehra Hanım. Bu arada hayırlı olsun, gün almışsınız tekrardan. Allah mesut etsin.
Teşekkürler Levent. Selin gidelim mi?
Gidelim canım.
Selin Hanım, o zaman ben sizi daha fazla tutmayayım. Yarın 4 gibi görüşürüz.
Yani erken bir saat ama yine de sen bilirsin.
Yok, gün içinde dışarıda işleriniz falan vardır diye.
Yok ben bütün gün malikanede olacağım. Ben senin için söyledim.
Yok, benim için fark etmez. Ben sabahın köründe bile gelirim. Yani kuşluk vakti gelirim isterseniz. <laughs>
Betül'cüğüm nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Teşekkürler.
Merhaba Selin.
Merhaba Betül'cüğüm nasılsın?
Sağ olun, teşekkürler.
Hayırdır ne işin var burada Betül?
Ben abimi sormaya geldim de.
Abini mi?
Evet. Affedersiniz. Abimle ilgili herhangi bir bilgi geçti mi elinize merak ediyorum da.
Hayır yok, biz kertenkeleyle ilgili bir haber almıyoruz. Aldığımız zaman size haber vereceğiz.
Kertenkele mi?
Kertenkele mi? Ünsal eniştemin peşinde olduğu adam Betül'ün abisi mi?
<laughs> Ya evet evet, o var ya değil.
Ne?
Bir dakika. Ben kertenkele mi dedim?
Evet. Kertenkele dedin.
Az önce abimin kertenkele olduğunu söylediniz. Kim bu adam? Lütfen söyler misiniz?
Kim olacak? Bizi yıllardır peşinden koşturan bir suçlu. Kaçak.
Ne?
Şimdi nerede saklanıyor kim bilir. Ama kaçamaz bizden. Eninde sonunda yakalayacağız onu.
Yalan söylüyorsunuz. Benim abim bir suçlu olamaz.
Betül.
Ya iyi niyetli bir suçlu. Yani.